Selam herkese. Bugün birlikte limonlu İtalyan dondurması deniyoruz. Bu akıma biraz ben geç kalmış olabilirim. Portakallısını da aldık. Onu da diğer partta deneyeceğiz. Diğer part demeyeyim. İki part değil aslında ama. Neyse, diğer videoda deneyeceğiz e, portakallısını da. Bu şekilde. Paketin içinde iki tane var kutunun. Açıyor. Ay. Ee, oha, bayağı iyi kokuyor. Ay, elim hep dondurma oldu. Açalım. Bunu yalamam mı gerekiyor peki? Başarılı. Deniyoruz. Limonlu dondurma var içinde. Bayağı iyi bu arada. Çok beğendim. Limon tadı çok doğal. Hani boya falan da yok zaten içinde. De odaklanıyor. Ha. İçinde boya falan da barındırmıyor zaten. Doğal limonlu dondurma tadı geliyor. Bayağı beğendim ben. İtalya'da gerçeği nasıl bilmiyorum ama bayağı iyi ya. Ve kabuğu gerçek mi acaba? Gerçek. Kabuğu da gerçek limonmuş. O zaman ben bunu bitirmeye gidiyorum. Bir de bir dahaki videoda portakallısını açacağım. Bay bay. Şimdilik.